Tarıyor.
I will protect you from this.
Burada kalp varmış lan, niye söylemedin?
Görmedim.
Birisi ateş ediyor. Çabuk çabuk çabuk.
No, I'm trying to help you. Stop.
Burada tamam. Tamam.
Ulan bomba yağdırıyorlar burada.
Düştüm.
Geliyorum.
Is this what you'll do to me? Bring my body here, let me see it.
Kalp map yok değil mi? Aldın mı cesedini?
Aldım.
Al diyor galiba.
Korusana beni.
Kim o? Barış. Hoş geldin.
Şurada kalp var. Aldın mı?
Nerede var kalp?
Şu aşağıda.
Yürü yürü, başım dönüyor. Ekrana ne oldu la böyle?
Adamı taşıyorum ya.
It's over. Come here, my child. I will protect you.
Bastım M'ye, tamam.
What?
Ne oldu?
İlk parçayı aldık. 1003 puanım var.
I may not be a messiah, but I will save this child.
2000 lazım. Görüş var. Nereye gittin?
Kalbi aldım.
Görüş var.
And I pinched
H'ye basınca gizliyormuş silahı.
Zaten böyleydi de unutmuş.
the Lord take
Bu Joseph'in çocuğu muydu, ben şimdi yanlış mı anladım?
Çocuğumuş.
Evet. Çocuğuymuş bak. Vay be, bak bilmiyorduk böyle bir şey olduğunu. Kırıklı çapraz alt.
Da bahçe bulmuş.
Ölürsen bütün çapraz taşlar gider diyor. Mert.
Ha, bütün oyunlarda böyleydi zaten.
Everything you've said
DLC'lerde.
Doğru.
has been a lie.
Şimdi nereye gidelim? Burası haritanın sınırı gibi görünüyor ama.
My daughter. My baby.
Yanlış mıyım?
I work in mysterious ways.
3 numaralı kapıdan girsek mi acaba ya?
You lied and I
Mert ne diyorsun?
Girelim.
Bir yerlerden çıkar belki.
You lied and I believed you! What have I done?
Grafikler güzel gözüktü gözüme.
He, değil mi? Aynen.
Yıkılmış.
The monsters.
Şurada bir şey var. Ne bu böyle?
Enduring it ourselves will turn us back. Don't struggle!
Şurada bir şey var Mert ya.
Think of what this'll do.
Haç var.
Burada abi
What this'll mean. I'll endure next. I promise you that.
Çivi var, çivi var burada Mert. Gelirsen.
I'm sorry. I don't know another way.
sen alınca gidiyor.
Alayım mı ben?
Al al.
Ama nerede? Göremiyorum. Konuşuyor şu an ama.
Burada bir adam arkadaşına boğuyor.
Ya gördüm orada.
Adamları izleyeyim dedim abi.
Ha.
Boğuyordu suda.
Şuraya gittik mi biz? Evet. Tamam. Hadi girelim bakalım nereden çıkacağız. Bir kısa yol yarattık kapıdan girip de. Neresi burası lan?
Birisi daha yukarı. Burada
O kadar da...
I see. This is good.
Aa, Far Cry 5'teki hapishane şurası.
nerede ki?
Hatırladın mı orayı? Bak.
He.
Orası.
Ekran görüntüsü alayım da Steam'e yüklerim.
Nasıl alınıyordu la ekran görüntüsü?
12 F12.
Şimdi ben basarım çöker oyun ya, boşver. Nereye gidelim? Şu aşağıda bir yer var. Bakalım ne varmış orada. Gel Mert, burada bir sarı bir şey var. Merak ettim. Orada
Steam'deyken çökmüyor muydu oyun?
yok, bunda çöküyor.
Ha.
Gerçi Steam'i bağlayınca çöküyordu evet ama. Al bassam mı acaba? Neyse geçti artık zaten ya. Gel burada bir şey buldum. Ne? Challenge var galiba burada. Cephane zorlukları.
Silah.
Kalıcı olarak açılır. Tamam biliyoruz bunu. Öldüğünüzde sıra alabilirsiniz falan filan.
I hear my word.
Tamam biliyoruz.
Açayım.
My sermon.
Aç bakalım. Hazır mısın sen?
Is that an... I poisoned so many with these teachings.
Aa, yay varmış. Hadi bakalım.
The only way to make it right is to kill what I created. To put down all those who spread my lies.
Lan köpekler gel.
Senin eğimin da bayağı iyi abi.
Neydi?
Oyunda.
Be free from my lies and move forward with discernment.
Aa, kolay oldu. Şurada sandık var. Burada da var ama bunlar aşağıda mı acaba? Şunları bir alayım geliyorum. Bastı mı sen? Ha, bastın.
Zaten bir şey olmuyor ki abi.
Aa, 2 numarada yay geldi. Güzel.
This will serve me well.
Oo güzel. 2 level yay. Mert.
Bir dakika biz
Challenge tam. Ubisoft Challenge tamamlandı.
kamerayı açmadık ki.
Gece düştü. Arkanda arkanda arkanda. Öleceksin.
This is what lives inside of me.
Ulan tabanca kaçtı? Ha, 4'müş.
Joseph, to guide you.
Nereye işaretledin sen?
Orada
Bahçe biz orada doğmadık mı abi zaten?
o da mı doğdu?
Şurada bir orada doğduk. Ben öyle hatırlıyorum.
Ha doğru.
Benim işaretlediğim yere gidelim bence. Böyle. Sağ tarafa yol açalım gel.
Ok yarısı canını götürüyor okla vurunca.
Ulan neresine vuracağım oğlum ben bunu? Aa, altın fare var lan. Mert.
Heh.
Kaçıyor. Allah kahretsin. Nasıl yakalayacağız bunu?
Eğilecekten. Geçti.
Seveceğiz mi? Seveceğiz mi? Kaçtı. Bunda bakmadım ki ben challenge'lara ya. Burada çivi var. Ötüyor bir yerde. Mert. Gelsene buraya. Aha. <laughs> Burada burada. Ben gördüm nerede olduğunu. Sana söylemeyeceğim. Bakayım sen bulabileceğim.
Ses nereye gitti lan?
Bakalım bak, bak konuşuyor.
They will come. They will try to take from us. Take our guns. Take our freedom. Take our faith.
Özgürlüğümüzü alırlar falan filan. Gördün mü? Heh, gördü tamam. Lan hayaletleri çağırdın. Hadi gel. Kim ateş ediyorsun orada?
Hayalet.
Devam. Yoldan mı devam edelim?
Hı?
Ben nereye gidiyorum böyle? Evet, yoldan gidelim. Gel gel.
Geliyor. Abo.
Soldaki benim.
Bu arada bunda da
Hazır ol. Hazır olunca söyle.
5.ye kadar oynayacağız abi.
Tamam, bakarız sonra. 1, 2, 3.
Ulan tam vurunca ağacın arkasına kaçtı.
Aynen. Aynı anda vurmamız lazımmış bunları. Anca o zaman irkilmez. 1, 2, 3 deyip vurmak lazım. Geç kaldım ya. Nerede bir yapı var en yakın? Baktın mı? Şuraya mı gidelim, oraya mı?
Burada hapishane var.
Hapishaneye sonra gideriz ya.
Soldaki benim.
Hangi soldaki?
Önündeki.
Neyse, kırmızı tişörtlüyü vuracağım ben. 1, 2, 3. Tamam, güzel. Hapishaneye mi girelim yani? O kadar gelişmedik ki daha.
Kaç level ki?
Bilmiyorum ki. Hayır, leveli bilmem.
5 level.
Girelim mi? Girelim mi diyorsun?
Kaç kaç. Yok yok.
5 level mi? Nerede okudum 5 level? Ha 5.
Haritada yazıyor.
5 zorluk. O kadar daha gelişmedik. Biraz güçlenmemiz lazım. Buraya gidelim.
Burada bina var. Bu arada
Aynen. Şu aşağı gidelim. Aşağı aşağı. Aynen oraya.
bunda da 5'e kadar oynayacağız abi.
Bakarız. Önce bir normal bitirelim de. Sonra 5.ye bakarız zaten.
Someone there.
John, you were not a perfect man, but you deserved better.
Basıyorum.
Wait, no, what's happening? You haven't forgiven yourself for their deaths, have you? How could I?
Bura nere? Yes diyor.
John'u bul.
John, stop this! Eden's gates will be closed to you! Are you listening? Brother!
Why didn't you let me kill that deputy? Why did you choose their life over mine? Did you even want me to survive? Or was I just a means to an end?
Return to Eden!
Benim burada
I saw how you looked at me. Deep down, I disgusted you. I scared you. Where were you when I called? When my plane went down? I died alone defending you?
gözük göremiyorum.
Ben görüyorum. Oo Esat.
There. Did it feel good to do it yourself this time?
Tavşanları vurmayı unutma. Şey, fareleri.
Çabuk çabuk çabuk. Bir daha gitti. Başka var mı? Şurada var. Öldüler. Tamam. Burada not var, almayı unutma, gel. Masanın üstünde. Onu sat.
Tamam abi.
Önemli ölçü daha pahalı. Bunu almam lazım benim. Şunu al. Şunu al. Bir de burada mı öldürmüştük ha? Sattım.
Tamam, son iki tane kaldı.
Ne kaldı?
Beceri.
Yuva mı? Slot mu?
He.
Benim de öyle.
Hemen açıyorum ben.
Ben de açıyorum. Tamam, işim bitti, kaldı.
Bu da tamamlandı.
I'm sorry, John. Your anger is justified, but I can't dwell on my loss. Not when I have more to do.
Nereye gidelim?
Tamam.
İşaretlediğim yer neresiydi benim? Aynen, benim işaretlediğim yere gidelim.
Şura.
Aynen, orada bir şeyler var.
Bu ok iyiymiş ya.
Aynı anda vurursak iyi oluyor. İkimiz aynı anda vurduğumuz için sana öyle geldi.
Yok,
Burada çalış var.
kafayı alırsan tek atıyorsun abi.
Neymiş? Shotgun.
Shotgun.
Alalım. Bastım.
Forgive me, my children!
Hayalet geliyor.
Hayaletler, hayaletler önemli. Hadi 4 kişi lazım. 4 kişi. Lan mermi bitti bende.
My followers will not spread the violence I instilled in them.
O
Of, ölüyordum abi.
Not anymore.
Gelseydi.
otla tek atıyorum. Attım.
İyi. Puanları toplayalım. Topla topla topla. Lan hayaletler geliyor. Ödülü alalım. Shotgun.
Hayaletler geliyor.
Gördüm.
I will use this for good.
1 numarada. Mert.
Hı.
Mert.
Düştüm.
Neden?
İnternette sorun oldu.
Tamam. Mert oyundan düştü. Bekleyelim. Ben şimdi o zaman bu tarafa doğru gidiyorum.
Zaten hızlı ballanır.
Slot daha açtım. Şunu da açacağım en son. Just say yes. In the end you will thank us. Joseph'in sloganı. Yes diye. Evet. Değil mi?
Hello?
Buraya da yazmışlar. F12 bastım. İnşallah bir şey olmaz. Ha.
Who the hell is...
Biraz geç bağlandı ya. Ubisoft sunucularıyla alakalı bir şey oldu.
Tamam, sorun yok. Devam. Fragmanı araştırın diyor.
Geldim.
Geldin mi? O ne lan? Orada biri var. Ha tamam. Bu neymiş? Gel bakalım. O ne lan? Aleykümselam Aziz Han. Nereye gidiyor bu? Aşağı gidiyor galiba.
I'm going to give you a new vision, my child, of what could have been had you strayed from my path. What could have been?
Bu ne lan? Tavan terse dönmüş.
Is this the bunker I've been spending my days locked inside?
Aa bak, hatırladın mı bu sığınağı? Bu o mu? Az önce sığınağım geçirdiğim bu mu dedi?
Öyle bir
Nükleer patlamadan sonra. 5. oyunu bilmeyenlere spoiler olmasın da hani varsa izleyen spoiler oluyor çünkü.
It's locked.
Bu odada ne var?
Ding, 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 ding.
Ha, buradan gidecekmişiz de.
We have a winner. Finish what he started.
Niye 3 tane nokta var? Birincisi burası.
Find his letters and say yes, Joseph.
3 tane var ha, o yüzden. Mektupları toplayın ve işareti geri yükleyin diyor. Ne mektubu var burada?
dakika.
Burada bir yol var, geçit. Burada. E harfi burada, buldum. Lan niye ileri kaldım ben? E harfi.
Ha, yazıları toplayacağız.
Sen eyvallah. Tamam. Buraya mı yerleştireceğiz E'yi? Evet.
Y, S. Y şurada.
Nerede? Lan ne ara gördün onu sen?
Arkamı döndüm gördüm.
Yerleştir o zaman. Tamam, ben yerleştirdim. S kaldı.
Nerede?
S de buradadır herhalde. Aynen.
Ulan ne oluyor? Gördüm orada. S'yi gördüm. Ulan bir türlü atlayamadım oraya. Zıplamıyor. Tamam neyse bırak. Devam.
Bu tamam.
Dur nereye gidiyorsun?
Ha doğru, unuttum bunları.
I can hear her in there, you know? Whispering, sinning. We need to cut it out of her.
Açıklamalar kısmında yazıyor. 2060 Süper var.
We need to peel it off of her.
Things have changed, John. We need to survive, endure. God has shown me the path.
Oh, this isn't about God. It's about you. It's always been about you. Why are you the only one who knows God's plan? Hmm? What he wants?
Babası mı o?
It's the same as it was up there. You want to control me.
Do not give in to jealousy.
Bir de birbirine benziyor.
Oh, I know what God wants for me.
Babası olabilir.
I know that these urges